Ben mesela Kur'an kursunda okumuşum, İmam Hatip'te okumuşum. Hep dini çevrede yetiştik biz yani elhamdülillah. Öyle şeyimiz olmadı. İlahiyatta okumuşuz, master yapmışız, doktora yapmışız, yüzlerce hocadan ders almışım. Ama rahmetli Efendi'den aldığın ders, ondan aldığın ders diğerleriyle yüzlercesine alsan kıyaslanmayacak derecede farklı. Niye? Çünkü öbürü diyelim ki misvakın faziletini anlatsın dursun hadisi. Kendi kullanmıyor ki. Misvak kullanmanın diyelim ki faziletine dair adam işte hadis profesörü anlatıyor. Peygamber Aleyhisselam her abdestten önce misvaklardı dişini. Yataktan kalkınca gece uyanınca misvaklardı dişini. Yatağa gidince misvaklardı. E sen sen cebinde bile taşımıyorsun. Sarığın faziletini anlatır veya Peygamber Aleyhisselam'ın ahlaklarının faziletini anlatır. Tevazulu oluşunu, hoşgörülü oluşunu, mücadele ruhunu. E, onda var mı? Yok. İşte rahmetli Efendi Hazretleri ne vardı? Bunların hepsi Allah'ın izniyle cem olmuştu. Bunu bizzat nasıl görüyorsun? Şöyle gözlerine görüyorsun. Görmemek için kör olman lazım zaten. Yani kör adam bile diyelim ki ışığı inkar etse bile ışık yok mu oluyor? Hayır. Allah'ın dostları böyle. Gökyüzündeki güneş gibi. İnsanlara ne yapıyorlar? Işıklarını saçıyorlar. Ama alana. Alamıyorsan, sende kabiliyet yoksa o senin sorunun, onun sorunu değil ki. Çünkü o insanlar önden ne yapmışlar? Cenab-ı Hakk'ın rızasını, hoşnutluğunu, sevgisini kazanmışlar ve insanlar ne yapıyorlar? Allah'ın dinine çağırıyorlar. Allah'ın dinine nasıl çağırıyorlar ama? Allah'ın emrettiği ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği manada çağırıyorlar. İşte o aradaki fark bu. Yani birisi kitaptan okuyor sadece, ruh yok. Kitaptan okuyor sadece. Belki okuduğuna kendi de inanmıyor. Ama şimdi Allah'ın dostlarında böyle bir şey var mı? Yok işte. Onlarda ne var? Onlarda ruh var. Belki söz yok. Ama muhabbet var. Kalpteki o sevgi, o aşk var ya işte. O ne yapıyor? Seni zaten cezbetmeye yetiyor. Cenab-ı Hak rahmetli ve sonsuz rahmet eylesin.